Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet Murat, nereye gidiyoruz bu saatte? Hafta sonu, uykulu.
Maratona gidiyoruz koşmaya. Kahvaltı yapalım. Sonra yola çıkacağız. Saat şu anda sekiz on geçiyor. Hemen yapmamız lazım.
Sabah sabah da asla acıkmıyorum ama yiyeceğim mecbur.
Açlıktan ölüyorum şu anda. Hatta gözüme her şey az geliyor. Hadi başlayalım.
Evet, günaydınlar tekrardan. <laughs> Çok uykusuzum ama şu halk koşusuna biz de artık katılmak istiyorduk. Yıllardır televizyonlarda görüyorduk e, köprüde koşarlarken biz de artık ona katılmak istiyorduk. Anı olsun istedik. Bir de uzun zamandır Murat'la tek başımıza pek bir şey yapamadık çocuktan <laughs> dolayı. E, ikimiz için de güzel bir e, anı olur diye düşündük. Şimdi bu çantayı Özgü Duru için bırakıyorum Sevil anneme. Bunu da ben alıyorum. Ee, birazcık üşüyeceğim içimdeki çünkü kısa kollu. Ee, üstüme de kıyafet de alamıyorum. Orada giyemem, orada çıkaramam, taşıyamam. O yüzden umarım çok hasta olmam ya. Üşümem. Ay ben dörde çıkacaktım. Bazen var ya Leyla alıyorum ya. Murat kızacak bana şimdi. Niye geç kaldın? Neredesin? Erkekler öyle yapıyor ya hani. Aslında arkadan biz her şeyi toparlayıp toparlayıp çıktığımız için de birazcık hem çocuk hem kendimiz geç kalıyoruz ama işte <laughs> anlamıyorlar. Şu çantayı bırakayım bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Ee, çok da heyecanlıyım. Evet Murat, şimdi nereye nasıl gideceğiz?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Geç kaldık. Gidiyoruz işte.
Bu benim suçum mu?
Evet.
<laughs> Yani benim suçum sadece on dakika geç kalmak. O da çocuğun kıyafetlerini falan ayarladım aşkım.
Aşkım gidiyoruz bakalım. Nasıl gideceğiz bilmiyorum.
Aşkım bilmiyor musun?
Arabayla gidiyoruz. Orada arabayı nereye bırakacağız bilmiyorum yani.
Arabayla mı gidiyoruz?
Evet.
Buluruz bir yer ya. Ne olacak ki yani?
Bakalım.
Çok sinirli.
Ay şimdi ya, hiç de sinirli değilim ya.
Şimdi arabayı park ettik. Ee, bir kilometre falan yürüyeceğiz. Çünkü arabaya yer bulamayız diye böyle bir şey yaptık. Hava yağmurlu. Murat'a diyorum ki geri mi dönsek? Ama dönmek yok, yola devam. Şimdi şurada polis kontrolünden geçtik. Burada bir sürü insanlar var. Murat dön bakayım bana. Gel fotoğrafını çekeyim. <laughs> Hazır mısın?
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Hep beraber İstanbul hazır mıyız?
Şöyle bir sesini duyalım, İstanbul hazır mıyız? O halde on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Koşu başladı. Gördüğünüz gibi biz çok koşuyoruz.
Tempolu yürüyüş yapıyoruz.
Evet. Şimdi size göstereyim. Daha köprüye gelemedik bu arada, yürüyoruz. Köprünün sonuna kadar insanlar var. Şimdi önce manzarayı göstereyim. Şöyle köprüdeyiz. Çok güzel çekelim önce. Anı kalsın. Köprüyü de göster.
Biz daha güzeliz.
Fotoğraf. Ve bitiş. Bitirdik. Şimdi Beşiktaş'a doğru yürüyoruz. Kocam bana bir yemek ısmarlayacakmış.
Acıktın mı?
Acıktım sen.
Ben de. Yani çok değil de. Biraz.
Yani evet, birazcık acıktık. Yemek yemeye gidiyoruz Beşiktaş'ta. Oradan da arabayı bulacağız. <laughs> Oradan da eve. Hala bitmedi.
Az kaldı az.
Evet, şimdi maraton bitti, şurada görüyorsunuz. Biz böyle Beşiktaş'a geldiğimizde en çok gittiğimiz yer Dürümcü'ye geldik. Çok güzel dürümleri oluyor. Yemekleri de çok güzel. Şimdi burada bir yemek yiyeceğiz, bir dinleneceğiz. Sonra da vapurla Üsküdar'a, Üsküdar'dan da arabayı bulmaya <laughs> çalışacağız.
Vapurla Kadıköy'e, Kadıköy'den Kısıklı'ya.
Aynen. Evet, içli köfte söyledik önden. Şimdi içli köfte yiyeceğiz. Bütün yaktığımız kalorilerin e, üç katını almayı planlıyoruz.
Evet, şimdi yiyoruz. Afiyet olsun. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi Kadıköy vapurunu bekliyoruz. Şurada böyle güzel bir manzara eşliğinde Boğaz'a karşı birazcık oturacağız, dinleneceğiz burada. O sırada da vapur gelir herhalde. on dört dakikası varmış çünkü. İstanbul çok güzel bir şehir değil mi ya? Bakar mısınız? Herkese ikinci günden merhabalar. Kahve yedin mi sen? Çekirdek kahveyi. <laughs> O zaman üç gün uyumaz artık. Üç gün uyumaz artık. Üç gün uyumaz artık. Üç gün uyumaz. Üç gün, üç gün, üç gün. Zaten uyumuyor. Bakayım güzel miydi tadı? Su bitmiş. <laughs> Özgü Duru için şu eşleştirme oyununu almıştım. Daha önce gösterdiğimi hatırlamıyorum. Ee, doksan altı tane görsel var, kırk sekiz tane kart var içinde. Böyle birbiriyle bağlantı kurma. Atıyorum işte orada fare var. Fareler ne yer? İşte, e, peynir. Bunları böyle eşleştiriyorum. Aynı zamanda oyuncağın içinde böyle yumurtalar çıkıyor. altı tane yumurta. İçinde bir sürü şekilleri var. Bu şekilde bunları da birbiriyle eşleştiriyoruz. Güzel bir oyuncak. iki tane olması çok çok iyi. Linkini bıraktım. Yine bir asansörde kalma vakasındayız. Markete gidecektik Özgü Duru'yla. Nerede kaldık biz Özgü Duru?
Burada.
Buranın adı ne? Neresi burası? <laughs> Asansör. Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Anne onu tut ha. Ver ananı tut ha. Ben bana ananı tut ha. Ver.
Tamam. Biz nerede kaldık?
Hmm.
Yani bu asansörü yapıyorlar, bozuluyor. Yapıyorlar, bozuluyor. Ben anlamadım ya. Açılmıyor mu? Tamam, birazdan bizi kurtarmaya gelirler, merak etme. Evet, kötü bir andan sonra markete gittik geldik. Şöyle bir tavuk göğsü yapacağım. Pilav yapacağım, bir de çorba yapacağım. Çorba yoğurt çorbası yapacağım. O yüzden bir adet pirinç, yani bir avuç pirincimi, e, birazcık suyla e, bir şeyde tencerede şu an haşlanıyor. O sırada ben terbiyesini yapacağım. Yoğurt sosunu yapacağım yani. Ne yapalım? Önce yoğurdu koyalım. Şöyle ölçülü olsun diye size söylemek için. Şöyle bir kase, bir buçuk kase kadar diyebiliriz. Yoğurdu koydum. Su ekliyorum. Diğer yoğurtları da ziyan etmemek için direkt yoğurt kabında koyacağım. Birazcık daha ekleyebilirim. Evet. Şimdi un ekleyeceğim.
Bir buçuk yemek kaşığı olabilir. Bir de yumurta sarısı ekleyeceğim ben. Tuz ekliyorum. Çırpıyorum. Pirinçlerim kaynayınca üstüne dökeceğim. Pirincimden tabii birazcık kaynar su ekleyeceğim ki buna kesilmesin yoğurtlu çorba. E, çünkü bu soğuk o sıcak kesilebilir. O yüzden oradan birazcık sıcak su buraya ekleyip e, öyle karıştıracağım. Bu böyle kalsın. Pirinçlerim pişsin. Bir şeyi aldım. Evet, tavuk sote içinde soğanımı soyuyorum. Fajita şeklinde yapacağım. O yüzden uzun uzun doğrayacağım soğanlarımı. Biberleri doğrayacaktım ama önce şu tavukları bir halledeyim. Evet, şimdi şurada çorbam olmak üzere. Kapatacağım birazdan. Burada ilk başta ben e, tavuklarımı koyuyorum. Böyle bayağı bir su salıyor. Sonra suyunu çekiyor. Şu anda çekmek üzere. Tereyağı, birazcık da sıvı yağ ekleyeceğim. Soğanımı, biberlerimi ekleyeceğim. Birazcık da sarımsak ekleyeceğim. Sarımsak da çok yakışıyor. E, salçasını da söylemedim orada da. Salça da ekleyeceğim. Tuz, karabiber, pul biber, kekik, güzel bir baharat çeşnisi de ekleyeceğim. E, buraya da bir makarna suyu koydum. Makarna yapacağım. Makarna, çorba, tavuk sote oldu bugünkü menüm. Evet, tavuk sotem, kuskusum ve çorbam hazır. Kuskusum az vardı, o yüzden az oldu. Bugünlük bize yeter ama. Ee, yemeklerimiz böyle, afiyet olsun. Özgü, sen çirkin misin? Sana diyorum. Sen çirkin.
Bu on. Biz uyu. Ha.
Saat on mu?
Hı hı. Biz uyu. Ha.
Uyuyalım mı?
Evet.
Uykun mu geldi?
Evet.
Göster bakayım nasıl uykun geldi, bir göster.
Bakayım.
Uyku...
O ses.
Uykun gelmiş. Bir göster nasıl uykun geldi. Nasıl esniyorsun sen? Saat kaç?
Üç.
Üç. Bir şey söyleyeceğim. Bir bana bir bak.
Ama yerde.
Bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl esniyorsun uykun gelince?
Yerde.
Birlikte hiç acı anne.
Hiç acımayacak.
Anne sen buraya gel.
Ben yatıyorum, ben hastalandım bana. Doktor hanım iyileştirir misiniz beni?
Ben buradan çık. Hayır, bekle.
Bekliyorum seni.
Ama bir
Ne yapacaksınız bana doktor hanım?
iğne yapar.
İğne mi yapacaksınız?
Ah, ı,
A- acıyacak mı? Acıyacak.
Ama sen aç hadi.
Böyle bu böyle bunu böyle dolduruyorsun. Fış, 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 fış. Doldu, şimdi batırabilirsiniz iğneyi. Ama acıyacak mı? Acıyacak mı? Ay, ay, ama oradan mı? Ama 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 bir dakika.
Hiç acı anne.
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Acıyacak mı?
Hayır,
Tamam, kolumu çek ama elime niye yapıyorsun iğneyi? Kola yapılır iğne. Şimdi ne yapıyorsun? O ne doktor hanım? Ağrı, ağrı kesici mi?
İğne. Hayır, diye.
Ay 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 ay. Acıdı acıdı acıdı.
Hiç.
Doktor hanım yeter. İki tane, üç tane istemiyorum. Doktor hanım.
Ben de yap. Ha.
Aa, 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 aa.
Nerede? Hiç acı. Hayır, anne.
Ama yaptırmak istemiyorum. Aa. <laughs> Ateşin var mı? Baksana bir. Var mı?
Sen de, sen de ver.
Göğsüm mü yiyorsun? Sırtımı... Ah. Ah. Ağzıma da bak. Boğazlarım acımış mı?
Aç. Açıldı.
Şimdi bana şakacıktan ilaç ver şimdi.
Yok yerde.
Şakacıktan o ilaç olsun, ağzıma getir. Ama o acı mı?
Hayır. Hayır hadi.
E, hangi renk o?
Siyah.
Hayır, siyah sevmem. Siyah pembe olur mu? Pembe ver bana.
Ben de oyun.
O hangi renk? O hangi renk? Mavi o.
Mami.
Mavi. Ben kırmızı istiyorum.
Tamam anne. Bu, bunu.
Evet. Evet. <laughs> Aa, ama o acı mı?
Hayır hadi.
Oh, ama acıysa, ama acıysa.
Oh be, ilaçlarımı da içtim. Teşekkür ederim doktor hanım. Şimdi annemlere geldik. Annem nefesle Özgü Duru'ya <laughs> terlik almış. Çok güzel
İkisi aynı değil mi?
İkisi de aynıymış
terlikler ama.
Bye.
ya.
yirmi beş numara mı?
yirmi yedi.
Şey.
Biraz büyük ama seneye giyer
Bir şey.
yirmi altı yirmi yedi.
Özgü Duru.
Hadi bakalım önce sağ ayakta. Kızım sana aldım ben.
Ben
Hani biz evde giyiyoruz ya, sana da aldım evde giy diye.
Gözleri de varmış.
Böyle gözleri de var böyle.
Ay, oynuyor.
Geçer mi?
Ay Allah'ım ya. Evet, ben kahvemi yaptım. Özgü Duru'yu uyuttum. Artık birazcık dinleneceğim. O yüzden size veda ediyorum. Murat orada edit yapıyor. Göstereyim. Editçi başımız edit yapıyor. Ben de böyle balkona doğru geçiyorum. Kahvem ve çikolatam eşliğinde. Artık dinlenme modundayım. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.